Altıneller Okullarından matematik öğretmeni Bilge Kılıç. Şimdi sizlere veri analizini anlatacağım. Veri analizinde arkadaşlar aslında eğilim kelimesinde, eğilim kelimesinde bize çağrıştırdığı gibi yapılan bir anket, bir sınıfın başarısının durumu, bir futbol takımının maç başı attığı gol sayısı gibi istatistik çalışmalarında eğilimin olduğu sayısal değeri bulma ve yorumlama için merkezi eğilim ölçüleri kullanılır. Merkezi eğilim ölçüleri dediğimiz zaman bunlardan ilki aritmetik ortalamadır. Birincisi. İkincisi medyan yani ortancadır. Üçüncüsü de moddur yani tepe değerimizdir. Bir öğrenciye matematik dersinden on deneme sınavı uygulanmıştır. Öğrencinin bu sınavlardaki başarısı ile ilgili genelleme yapmak için en uygunu hangisidir? En uygun arkadaşlar aldığı en yüksek not değildir. Başarısını ölçmez. Sınavdaki yanlışların sayısı değildir. Merkezi eğilim ölçüleri ile en uygun şekilde ölçebiliriz. Aritmetik ortalama yani eğilim ölçülerinin birincisi. Aritmetik ortalama arkadaşlar bir veri grubundaki sayıların toplamının veri sayısına bölümü ile bulunur. Bakalım örneğimize. beş, sekiz, on altı, üç, on iki ve dört sayılarımız vardır. Kaç tane sayımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sayımız varsa bu altı tane sayının toplamının altıya bölümüyle aritmetik ortalamamızı buluruz. Yani altı sayımızın toplamı kırk sekiz. altıya böldüğümüz zaman sonucumuzu sekiz olarak bulacağız. Aritmetik ortalama hesaplanırken veri grubundaki bütün veriler dikkate alınır. Bundan dolayı mod medyana göre daha çok kullanılır. Ancak bu aritmetik ortalamanın her zaman mod ve medyana göre daha sağlıklı yorum yaptığı anlamına gelmez. Bakalım. Bir internet sitesinin günlük ziyaretçi sayısı belirli bir haftada izlemeye alınmıştır. Pazartesi günü izlenme sayısı yüz seksen altı, salı yüz seksen, çarşamba iki yüz on sekiz diye pazara kadar devam ediyor. Buna göre bu internet sitesinin günlük ziyaretçi sayısının ortalaması, yani bizden istediği şey aritmetik ortalamasıdır. Aritmetik ortalamasını bulurken aritmetik ortalaması eşittir. Bu sayıların hepsini topluyoruz. yüz seksen altı artı yüz seksen artı iki yüz on sekiz artı yüz doksan beş artı iki yüz dört artı dört yüz yirmi dokuz Artı beş yüz kırk sekiz. Kaç tane sayım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. O zaman ben neye böleceğim? yediye bölmem gerekiyor. Bu durumda sayılarımı toplayıp yediye böldüğüm zaman sonucum iki yüz seksen olarak çıkacaktır. Bir basketbol takımının sahada yer alacak beş oyuncusundan dördünün yaşı yirmi iki, otuz iki, yirmi sekiz ve otuz şeklindedir. Beşinci oyuncu kaç yaşında olursa sahadaki beş oyuncunun yaş ortalaması yirmi altı olur. O zaman şöyle yapalım. beş oyuncumuz varsa bizim ortalama eşittir. Sayılarımı topluyorum. yirmi iki, otuz iki, yirmi sekiz ve otuz. Artı beşinci kişinin yaşını bilmediğim için x olsun. Bölü kaç kişi vardı? beş kişi vardı. beşe böldüm. Aritmetik ortalamamı kaç vermiş benim? yirmi altı. Neye eşitleyeceğim? yirmi altıya eşitleyeceğim. Sayılarımı toplayalım. yirmi iki, yirmi sekiz daha ne yapar gençler? elli. elli, otuz iki ile de otuz topladım. altmış iki, elli, altmış iki daha yüz on iki. İçler dışlar yapalım buradan. yüz on iki artı x eşittir. beş ile yirmi altıyı çarparsam yüz otuz yapar. yüz on ikiyi diğer tarafa attığım zaman bizim beşinci kişimizin yaşı on sekiz olacaktır. Medyan yani ortanca demektir. Veri grubu küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe doğru sıralandığında ortadaki değere biz medyan yani ortanca deriz. Buradaki en önemli nokta her zaman biz küçükten büyüğe doğru sıralarız. Medyanı bulmamızdaki en önemli etkenlerden bir tanesi. Şimdi örneğimize bakalım. beş, dokuz, üç, on yedi, on dokuz, sekiz ve on iki gibi sayılarımızı karışık olarak vermiştir. Biz bunları küçükten büyüğe doğru sıraladığımız zaman üç, beş, sekiz, dokuz, on iki, on yedi ve dokuz. Tam ortadaki değerim dokuz olduğu için benim medyanım yani ortanca değerim dokuz olacaktır. Veri grubundaki verilerin miktarı çift sayı ise medyan yani ortanca ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasıyla bulunur. Buradaki en önemli etkenlerden bir tanesi iki sayının aritmetik ortalamasıyla bulunur. Ne zaman? Çift sayı ise. Şimdi bakalım benim dört, sekiz, dört, on üç, sekiz, on beş, on iki ve yirmi gibi veri grubum var. Küçükten büyüğe doğru sıraladım. Kaç tane sayım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sayım varsa sekizi ikiye böldüğüm zaman dört. Yani o zaman ben dördüncü ve beşinci sayılarımı toplayıp ikiye böldüğümde medyanımı bulmuş olacağım. Bakalım sorularımıza. Olta ile balık tutan bir balıkçının son on bir gündeki tuttuğu balık sayısı aşağıda verilmiştir. Birinci günkü, ikinci, üçüncü günkünü verilmiştir. Benden bu veri grubunun medyanını istiyor. Medyanını bulmak için küçükten büyüğe doğru sıralama yaparız. O zaman en küçük sayım dört. dördü yazdım. dörtten sonra gelen sayım altı. altıyı yazdım. altıdan sonra gelen sayım sekiz. sekizi yazdım. sekizden sonra gelen sayım, bakıyorum burada en büyük sayım sekizden sonra on bir. on birden iki tane olduğu için on bire on bir iki tane yazıyorum. on birden sonra gelen sayım büyük olarak burada on dört var arkadaşlar. on dört. on dörtten sonra gelen sayım on beş, on altı, on altıdan iki tane var. on dokuz ve yirmi. on bir tane sayım olduğuna göre o zaman tam ortadaki sayımı bulmak için on biri ikiye böldüğüm zaman beş buçuk yapıyor. Yani altıncı değerimi alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı değerim benim ortanca değerimdir. Yani o zaman benim medyanım neymiş arkadaşlar? on dörtmüş. Aşağıdaki tabloda bir futbolcunun son altı maçında yaptığı asist sayıları verilmiştir. Bu durumda buna göre bu veri grubunda medyanı kaçtır? Küçükten büyüğe sıralayalım gençler. altı, e, en küçük değerimiz dört. Şöyle yazalım dört. dörtten sonra altımız geliyor. altıdan sonra diğer altı değerimiz geliyor. Sonra sekiz. sekizden sonra iki tane on değerimiz var. on, on. Şimdi bakıyorum burada kaç tane değerim var? altı tane değerim var. O zaman ortanca sayımı bulmam için, yani medyanımı bulmam için üç ile dörtteki sayılarımı topluyorum. Üçüncü ve dördüncü sayım. Medyan eşittir altı artı sekiz bölü ikiden on dört bölü ikiden benim medyanım yedidir. Mod, tepe değerim, yani eğilimimdeki üçüncü durumum. Bir veri grubunda en çok tekrar eden, buradaki önemli nokta modu bulmak için, yani tepe değerimi bulmak için en önemli nokta en çok tekrar eden değer. Veri grubunun tepe değeridir. Bakıyorum burada en çok tekrar eden sayım hangisi? beş. beşten kaç tane var gençler? üç tane. O zaman buradaki veri grubumdaki modum kaçmış? beşmiş.
Tepe değerde yani modda bazı veri gruplarında birden fazla olabilir. Bakıyorum beşten iki tane var, sekizden de iki tane var. Bu durumda benim mod değerim hem sekizdir hem beştir. Diğer dikkat durumumuza bakalım. Bir veri grubunda her veri aynı miktarda bulunuyorsa bu grupta mod yoktur. Örneğin burada bakıyorum, tekrar eden bir değerim var mı? Burada tekrar eden bir değerim var mı? Yok. O zaman burada modum yoktur. Diğer duruma bakıyorum. ikiden iki tane, sekizden iki tane, on üçten iki tane. Burada tekrar edenler her biri ikişer tane olduğu için burada da modum yoktur. Sorumuza bakalım. Veri grubunun mod ve medyanı kaçtır? Öncelikle medyanını bulmam için küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. iki, iki, ikiden iki tane var. üç, üç, beş, beş ve sekiz, sekiz. Medyanımı bulmam için medyan eşittir. Medyanımız neydi? Ortadaki sayıydı. Yani ortanca demekti. Kaç tane sayım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane sayım var. O zaman sekiz tane sayım varsa burada benim tam ortadaki iki tane sayımın toplamı. Çünkü çift olduğu zaman ortadaki iki değerimi toplayıp ikiye bölüyordum. üç artı beş bölü ikiden cevabım dörttür. Yani medyanım dörtmüş. Moduma bakıyorum. Mod. ikiden iki tane var. üçten iki tane var. beşten iki tane var. sekizden iki tane var. Burada modum yoktur arkadaşlar. Mod neydi? En çok tekrar eden demekti. Merkezi yayılım ölçüleri. Biz az önce merkezi eğilim ölçülerini işlemiştik. Merkezi eğilim ölçüleri üç taneydi. Aritmetik ortalama, medyan ve modtu. Şimdi geldi merkezi yayılım ölçülerine. Merkezi yayılım ölçüleri arkadaşlar bir veri grubunda ölçme sonuçlarının merkezi eğilim ölçüleri yani yığılmanın olduğu değer etrafında nasıl bir dağılım gösterdiği, bu değerlerden ne kadar uzakta olduklarını gösteren istatistiğe çözümlerine deriz. Burada yayılım ölçüleri dediğimiz zaman birincisi açıklık, ikincisi çeyrek açıklık, üçüncüsü de standart sapma olarak adlandırırız.
Açıklıktan bahsedelim. Açıklık dediğimiz şey en büyük değerden en küçük değeri çıkarttığımız zaman açıklık değerimizi bulmuş oluruz. Yani bir veri grubundaki en büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark bana açıklığı yani ranjı verecektir. O zaman açıklık dediği zaman ne yapmam gerekiyor? En büyük değerden en küçük değeri çıkarttığım zaman açıklığımı bulmuş olurum. Örneğime bakıyorum. Buradaki en büyük değerim arkadaşlar otuz üç. En küçük değerim yedi. O zaman en büyük değerden en küçük değeri çıkarttığımda açıklığımı yirmi altı olarak bulmuş olurum. Aşağıdaki tabloda Cihan'ın hangi yıl kaç T L'ye telefon numarası, e, faturası ödediği gösterilmiştir. Yukarıdaki verilerin açıklığını bulunuz demiş. Açıklık neydi arkadaşlar? En büyük değerden en küçük değeri çıkarttığım zaman bulmuş oluyordum. En büyük değerim burada bin seksen. En küçük değerim beş yüz seksen. Çıkarttığım zaman arkadaşlar ben bu değerimi beş yüz olarak bulmuş olurum. Veri grubunun açıklığı on dokuzdur demiş. Veri grubumun açıklığı on dokuzsa buna göre x değerimin en fazla kaçtır? Şimdi en fazla olduğunu bulabilmem için A şıkkı için yapıyorum. En küçük değer yani en az değerim burada üçtür. O zaman ben neyden üçü çıkartırsam on dokuzu bulurum? yirmi ikiden. O zaman x değerim ne olması gerekiyor burada? yirmi iki. B'ye baktığım zaman en az demiş. Burada en fazla değerim, en fazla değerim yirmi. Şimdi x'in, x'in en az olduğunu bulabilmem için ben yirmiden neyi çıkartırsam on dokuz bulurum? biri. Yani x eşittir birdir. A şıkkı en fazla değer x'in en fazla değeri, x'in en az değeri. Çeyrekler açıklığı. Çeyrekler açıklığını e, bir veri grubunda veriler küçükten büyüğe doğru sıralanır. Sıralandıktan sonra medyanı bulunur. Yani ortanca değeri bulunur. Ortanca değerinden sonra alt grup ve üst grup olarak ikiye ayrılır. Alt grubun da medyanı bulunur. Ona da alt çeyrek deriz. Üst grubunda e, değeri bulunur. Yani ona da üst çeyrek denir. Bu durumda üst gruptan alt grubu çıkarttığım zaman çeyrekler açıklığını bulmuş olurum.
Yukarıda verilen verilere ait çeyrekler açıklığını bulunuz. Şimdi çeyrekler açıklığını bulurken küçükten büyüğe doğru bir kere, çünkü niye çeyrekler açıklığında biz medyana bakıyorduk. Medyanını buluyorduk. Şimdi burada ben medyan bulurken ne yapıyordum? Değerlerimi küçükten büyüğe doğru sıralıyordum. Bakıyorum soruma, tüm değerlerim küçükten büyüğe doğru zaten sıralanmış. O zaman ben bunun medyanını bulacağım önce. Medyanını bulurken kaç tane değerim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane değerim var. Yani çift değer. Ortadaki iki sayımı toplayıp ikiye böldüğüm zaman medyanımı bulmuş olurum. Yani medyanım on artı on iki bölü ikiden on birdir. O zaman burası alt grup. Burası üst grup. Üst grup. Çeyrekler açıklığını bulacağım. Çeyrekler açıklığı. Şimdi çeyrekler açıklığını bulurken ne yapıyordum? Alt grubun medyanına bakıyordum. Alt grubun medyanı yani ortancası ne? sekiz. Üst grubun medyanına bakıyorum. Üst grubun medyanı ne? yirmi. O zaman üst grubun medyanından yani yirmiden sekizi çıkarttığımda alt çeyrekleri çıkarttığım zaman çeyrekler açıklığını on iki olarak bulmuş olurum. Standart sapma. Standart sapma üçüncü durumumuz bizim. Yani bir veri grubundaki verilerin aritmetik ortalamalarından ne kadar uzakta olduklarını göstermek ve veri grubu hakkında doğru yorum yapmamıza yardımcı olur. Yani bizim standart sapmayı hesaplarken ilk yapmamız gereken şey öncelikle aritmetik ortalamasını bulmak, birinci kuralım. Sonra her bir veri ile aritmetik ortalama arasındaki fark bulunur, kareleri alınır, bunların kareleri toplanır, toplam veri sayısının bir eksiğine bölünür, çıkan sonucun karekökü alınır. Yani bizim standart sapmamızın formülü buradadır. Örneğimize bakalım. Yukarıdaki veri grubuna ait standart sapmayı bulunuz. Şimdi standart sapmayı bulmam için ilk kuralım neydi? Birincisi aritmetik ortalamayı bulmak. Aritmetik ortalama neydi? Sayıların hepsini toplayıp kaç sayım varsa bölüyordum. Topluyorum. üç artı altı artı yedi artı dokuz artı on artı on üç bölü. Kaç değerim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya bölüyorum. Bu durumda bir toplayalım bakalım. üç, altı, dokuz, dokuz, dokuz daha on sekiz, on sekiz, on daha yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi daha kırk sekiz. O zaman kırk sekiz bölü altıdan aritmetik ortalamam sekiz çıkacaktır. Şimdi ben standart sapmamı hesaplıyorum. Standart sapmamı hesaplarken Aritmetik ortalamam sekiz ise sekiz eksi üçün karesi artı sekiz eksi altının karesi artı sekiz eksi yedinin karesi artı sekiz eksi dokuzun karesi artı sekiz eksi onun karesi artı sekiz eksi on üçün karesi bölü gençler, benim burada altı değerim varsa bir eksiğini alıyordum, bölü beş. Şimdi yukarımızı hesaplayalım. sekizden üç çıktı beş, beşin karesi ne yapar? yirmi beş. Artı sekizden altı çıktı iki, ikinin karesi ne yapar? dört. Artı sekizden yedi çıktı bir, birin karesi bir. sekiz eksi dokuz eksi bir, eksi birin karesi bir. on, sekiz eksi on eksi iki, eksi ikinin karesi dört. sekiz eksi on üç eksi beş, eksi beşin karesi yirmi beş yapacaktır. Bölü beş eşittir. yirmi beş, dört daha yirmi dokuz, bir daha otuz. otuz da burada var altmış. O zaman kök altmış bölü beşten benim değerim kök on iki olarak standart sapmamı bulmuş olurum gençler. Veri yorumlama. Veriler yorumlanırken şunlara dikkat edilir. A. Veri açıklığı ve standart sapması en küçük olan değerin alt e, ait olduğu gruba homojen grup denir. Aritmetik ortalaması en yüksek olan verilerin ait olduğu grubun en başarılısıdır. Veri gruplarındaki verilerin aritmetik ortalamaları eşitse önce veri açıklığına bakılır, sonra standart sapmaya bakılır. Veri açıklığı ve standart sapması küçük olan grup daha başarılı olacaktır. Örneğimize bakalım. Diyor ki bize, Semih Bey bir pazarlama şirketinde müdürmüş, beş kişi daha önce çalıştıkları firmadaki son on iki ayda yaptıkları ürün satış adetleri ile ilgili merkezi eğilim ve yayılım ölçüleri aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. En başarılıyı istiyor. A şıkkı için eğer işe alınması için en başarılıyı bulmak için neye bakarım? Aritmetik ortalaması. Aritmetik ortalaması en yüksek olan kim? Ali. O zaman A şıkkının cevabı Ali olacak. Neden? Aritmetik ortalaması en yüksek. B'yi okuyalım. Aylık yirmi üründen fazla satmasını istemiyorsa, yirmi üründen fazlasını satmak istemiyorsa moduna bakarım. Modu en küçük, e, moduna baktığım zaman deniz e, açıklığı on olduğu için dokuz artı ondan on dokuz olarak deniz olur.
Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugün sizlerle veri analizini işledik. Bizim diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız Altıneller T V YouTube kanalından bizleri takip edebilirsiniz.